Esselamun Aleyküm ey gönül dostlarım. Ben Betül ablanız. Niçin bu videoyu çekiyorum? 18 Aralık Cumartesi ve 19 Aralık Pazar akşamı saat 6'dan itibaren ekran başına hepinizi bekliyorum. Neden mi? Çünkü Afrika'daki Fil Dişi sahilindeki görme engelli olan hafızlarımızın gözüne umut veya bir ışık ve Fil Dişi sahilinde şifa hastanesi yapmak için biz kolları sıvadık. O gün alın çayınızı önünüze, açın bizi ve türkünün, şu anda da duyduğunuz gibi türkünün dibine duyun. O gün çok güzel konuklarım sizleri bekliyor. Gurbetteki köy evimde arkadaşlarımı ağırlayacağım. Afrika'daki görme engelli hafızlarımıza bir ışık olacağız. Oradaki kardeşlerimize bir hastane, şifa hastanesi olmak için bizler bu yola baş koyduk. O gün programın içeriği ne mi olacak? Çok güzel çekilişlerimiz olacak. Ve sizlere anlatırken heyecanlanıyorum. Bir umre çekilişimiz olacak. Bir Afrika'ya benimle beraber gelmek isteyen gönül dostumun biletini karşılayacağım. Ve en güzeli, en güzeli iki tane büyük açık arttırmamız olacak. İkram Turizm sahibi İbrahim Çetin abimin hediyesi olan Kabe örtüsü. Evet, yanlış duymadınız. Kabe örtüsünü, gerçek Kabe örtüsünden bir bölümünü sizlere açık arttırma ile satışa sunacağım. İkinci büyük açık arttırmam ne mi? Nijerya'daki hafızlarımızın elle yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'i açık artırmaya sunacağım. Altını çiziyorum. Tamamen orijinal, elle yazılmış olan Kur'an-ı Kerim'i de açık artırmaya sunacağım. Yani bizler çok çok heyecanlıyız. İçim kıpır kıpır. Sizleri 18 Aralık ve 19 Aralık akşam 6'da bu gurbetteki köy evime bekliyorum inşallah. Buyurun gelin. İnanın sohbetin tadına varacaksınız. Farklı bir ortam, farklı bir mekan, çok güzel, kaliteli dostlarım ile birlikte bizler buradayız. Sizleri de bekliyoruz. Allah'a emanetsiniz. Betül ablanız.